Şeyimiz de yok. Hukuksuzluk yapanlar korksun. Haksızlık yapanlar korksun. Bize çekecek hiçbir şeyimiz yok. Korkacak hiçbir şeyimiz yok. Daha önce defalarca oldu. Tutuklama olmadı. Şimdi bir de aynı operasyonu yaptıranlar, bu hukuk operasyonu değil.
Tamam. Set oluşturun, geriye çıkın.
Bu birilerinin keyfi, canı istediği için yapılmış bir operasyon. Hiçbir alakamız da yok.
Tamam arkadaşlar, içeriye alın.
Hiçbir ilgimiz de yok. Anlamsız kişiler de bir araya toplanmış saçma sapan bir operasyon. Ha, sizler de varsınız, unutmayın, bunu da söyleyeyim.
Burada hepinizin ismi var. Burada hepinizin ismi var.
Siz aynı iftiraya sizler de maruz kalacaksınız.
Bütün gazetecilerin ismi var. Bir gün hepinizi sırayla alacaklar.
Beyefendi içeriye alın.
Unutmayın.
Kolay gelsin arkadaşlar. Sağ olun, geçmiş olsun. Olmadı bir daha operasyonu. Olmadı bir daha, olmadı bir daha. Sırf birileri tutuklansın diye istiyor diye olmadı bir daha operasyonu.
Şöyle ambulansa
Tutun getirin. Çekin, çekin. Zulmün geldiği noktayı çekin. Çekin zulmün geldiği noktayı. 3 kere gözaltına alındık. Hala devam ediyor bu. Bir tane meczubun yüzünden buradayız. Psikolojik bozuk adam yüzünden bir tane soru sorun. Bir tane. Bir soruyla buradayız.
Ben öğretmenim. Ben terörist değilim. Ben nesil yetiştiriyorum sadece. Bir iftira için buradayım.
Döneceğiz, döneceğiz bak. Döneceğiz. Atla, atla.
Dönüyoruz. Önüm.
Yoksa oradan gelmez.
Allah var, gam yok.
Hanımefendi biraz hızlı.
Neden alındınız?
Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var.
İftira ve yalan, başka hiçbir şey yok. Merak etmeyin. Her şey yolunda olacak.